Selam. Merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars hakkında bilinmeyen detaylara bakacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenirsiniz diyorum ya da beğenmişsinizdir demeyeyim ya da. Beğenmişsiniz. Daha videoya başlamadan beğenmişsinizdir diyorum. Ama videosunu beğenmiş olursunuz inşallah videoyu. Videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede en çok, yani direkt ilk yorumu siz yapabilirsiniz. Ondan sonrasında da bir şey yok, tamam bir şey yok. Ondan sonra da ben de size kalp atabilirim. Şimdi görüyorsunuz seviye 9 bir Mortis'imiz var. Şimdi arkadaşlar ilk bilinmeyemiz arkadaşlar at rengiyle alakalı. At renginde arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın şimdi buraya geldiniz, beyaz hariç tüm renkler burada parlıyor. Görüyorsunuz sağ en altta da destansı var. Sol hemen direkt yanında şey var falan filan. Şu an benim gördüğünüz gibi ana ekranda seçili olan şu yazı. Bu arkadaşlar şey yapınca geliyor. Eğer sizde bir kromatik savaşçınız yani Gale varsa siz de bunu at renginden bu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela benimki mor diye arkadaşlar. Hemen direkt ikincisinde beyazın direkt yanında. Yine basarak sağ tarafındaki direkt ilkine basarak o yapabiliyorsunuz. Ve bu sayede bir kromatik savaşçınız olduğu anlaşılıyor. Bu arada Leon falan şöyle bir yıldız gücü falan bir sürü şey yaptık. Baya bir geliştirdik. Bir 10 oldu. 2 yıldız gücü falan filan çıktı, neyse. Şimdi arkadaşlar bende kostüm yok ama belki dükkanda var mı bir bakalım. Çünkü bir kostüm var ve o kostüm yok, o kostüm şey bu. Dynamike'ın bir kostümüydü arkadaşlar. Marketimizde de yok. Ama ben size şimdi şöyle söyleyeyim. Ne yapmak istedim. Hani Noel Baba Mike var ya arkadaşlar. Oradaki o kafa var ya, o kafa aslında Rico'nun kafası olarak biliniyordu arkadaşlar. Yani Google'da görsellerde falan arattığınız zaman bulabilirsiniz bunu. Noel Baba Mike'ın arkasındaki kafa bir Barley mi Rico mu diye düşündük ama bu kafa böyle çizgiliydi. Yani böyle değildi, böyleydi. Evet, görüyorsun şu an Rico'nun resmindeki bu hali gibiydi. Biz o yüzden ona Rico diye biliyor olabilirsiniz. Ama o arkadaşlar Nani'nin şu ikincisi olabilir arkadaşlar. Yani Nani'nin şu üstündeki uçan şey var ya, tek gözlü, o olabilir bir görüncesine sahip. İkinci bilinmeyimiz de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Üçüncü bilinmeyi de şu şekilde. Hemen onu da söyleyeyim.
Bir takıldım, kusura bakmayın. Evet, şimdi devam edelim. Bir sürü karakteri bildiğiniz üzere remodel geldi ve bu remodeller çok değişik remodeller oldu. Yani ilginç, güzel remodeller oldu arkadaşlar. Hatta içlerinden bir tanesi var ki şaşırtıcı bir bilgi arkadaşlar. Onu bir sonra aynı madde içerisinde koyacağım ama değişik bir yani şey, yani asla inanamazsınız. Bildiğiniz gibi Crow'a, bu arada şu anda sesim daha yankılı geliyor olabilir. Bu yüzden özür dilerim sizlerden. Crow'a remodel geldi dediğim gibi arkadaşlar. Normalde Crow eskiden like işaretini şöyle yan bakarak falan yapıyordu. Ama şimdi Crow böyle daha da detaylaştırıldı. Crow aslında çok fazla remodel değiştirmiş. 3-4 kere remodel değiştirmiş Crow arkadaşlar. Hatta ilk Crow çıktığında, yani Crow'un eski stilini de şey olarak düşünün. Crow daha koyu renkte ve gagasında X işareti yok. Sonradan bir X işareti Crow'un X, bu remodelinden önceki halini bir düşünün. İşte o hale getirmişler. Ondan sonra işte gördüğünüz gibi 2020'de bu şekilde yapmışlar Crow'u. Ayrıca Crow'un bir tane kostümü var biliyorsunuz ki, beyaz Crow. O da Crow'un işte şu en koyu siyah kostümü var ya, onda en beyaz koyu bir beyaz şeklinde İlk gagasında yine X işareti yok. Ondan sonra X işaretini eklemişler ve bundan önceki şeyini eklemişler. 2020'de de arkasında bir şey koymuşlar, yani bir kıyafetler falan, bir çok tarz bir şeyler yapmışlar. Altın bir zincir falan filan tarzında bir şey yapmışlar ve arkadaşlar orada bir yılan sembolü gibi bir sembol var ve muhtemelen bu sembol arkadaşlar Tüccar Gale'in sembolü. Bakın hatta şöyle göstereyim, evet görüyorsunuz Tüccar Gale'in sembolü ne kadar benzediğine dikkat ederseniz bulabilirsiniz. Şimdi bir tane daha var arkadaşlar, tabi remodel konusunda olmazsa olmazımız Pam. Pam bildiğiniz üzere arkadaşlar, önceden bilmediğiniz üzere daha doğrusu şeydi arkadaşlar, Pam ilk oyuna eklendiğinde erkek bir karakterdi. Hatta Pam'in ilk hali falan filan Brawl Stars'ın kanalında yayınlanmış olabilir. Ben bakmamıştım ama yani YouTube'da ya da olabilir. Siz bir bakın. Ben bu videodan sonra direkt bakacağım. Eğer Pam'in eski, yani erkek olduğu haldeki ismi neyse, yani onu bilmiyorum ben şu an ismini, ama erkek olduğu halini erkek olduğu halinin ismini bulayım. Yani onun adını yorumlara yazın arkadaşlar. Mesela Pam'in erkek ilk eklendiğinde erkekti ya. Erkekken ismi neymiş? Onu bir bulup yorumlarda yazın bana, bulabilirsiniz. Onunla kalp atacağım.
Ve biliyorsunuz ki Pam öncesinde buraya modelin öncesinde bir kolunda bir ne diyor onu da çark, demir çark gibi bir sembol vardı. Sonra Pam'e bunu değiştirdiler ve kırık kalp sembolü gibi bir sembol yaptılar, böyle bir saç şekli falan filan. Hatta Pam'in şeyi de değişti arkadaşlar. Pam'in hatta tarihte de değişti. Normalde şey şeklinde verirken artık böyle bu şekilde yani yapmıyor. Direkt koyduğunuz gibi dönmüyor. Üstündeki ikisi şarjı tam yine dönüyor da artık böyle pompalıyormuş gibi yapıyor. Bu da böyle bir detayımızdı. Bunu da buradan söylemek istedim. Üçüncü detayımız da bu şekildeydi. Arkadaşlar bir de Pam'le ilgili, Pam Nani ile ilgili bir de Pam Jessie alakalı. Ondan sonra Jessie ile alakalı bir bilgimiz var. Şimdi biz Pam Nani'ye bakalım. Hemen bir Pam yapsın hareketini değil mi? Pam'in biliyorsunuz ki boynunda bir kolye var. Ve bu kolyenin aynısı arkadaşlar, hemen geliyoruz Nani'ye. Nani'nin görüyorsunuz ki kolunda da var o bilezik şeklinde. Nani'de de böyle bir şey var. Bu arada Nani 8 bitle ilgili bir şey var. 4. Dördüncü maddemiz de bu şekilde arkadaşlar. Detayımız yani bunlar detay arkadaşlar. Bu arada bu bir detay videosu. Şimdi Pam Jessie'ye bakalım arkadaşlar. Pam'in biliyorsunuz ki yani çantasına baktığınız zaman şurada Jessie'nin taretinin anahtar hali var. Hatta göstereyim arkadaşlar. Bu normal Jessie değil. Jessie'nin normal kostümünde. Bakın görüyorsunuz. Pam'in çantasındaki yani bu vardı zaten Jessie'de. Bunu bir de Pam'e anahtarlık olarak yapmışlar. Bu da Pam'in Jessie'nin annesi olduğunun, Jessie'nin de şey olarak olduğu belli oluyor. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'la ilgili bir sürü detay var. Güncelleme ile ilgili. Hepsi eski detay olsa da yani eski detay olsa da detay yani sonuçta. Jessie öncesinde arkadaşlar direkt şu ayak kısımları yerine direkt metali düşünün arkadaşlar, taretine bakın. Net şey bakın böyle, yani bunun yerine demir bir çubuklar düşünün. Çok kötü bir şekilde duruyordu. İğrenç olmasa bir şekilde kötü gözüküyordu. Sonra bunu çocuklaştırarak bu hale getirdiler arkadaşlar. Çocuklara yönelik olsun diye bu şekilde getirdiler. Bu da böyle bir Brawl Stars detayı. 5. detayımız da bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar 8 bit Nani'ye bakacağız. Şimdi 8 bit bulalım buradan. Evet. 8 bitin görüyorsun arkasına hemen çevirdiğinizde bir priz var arkadaşlar. Ve Nani'nin arkasını çevirdiğinizde arkadaşlar Nani'nin arkasında da bir priz yeri var. Yani bu da 8 bitle Nani'nin arasında bir bağlantı olduğunu bize söylüyor ama o bağlantı ne? Bunu bilmiyoruz bu arada. Bilmiyorum. Yani bilmiyoruz, daha doğrusu bilmiyoruz. Çünkü ben bir yerde hiçbir şekilde bir kaynakta bulamadım arkadaşlar. Araştırdım, o kadar bulamadım. Şimdi arkadaşlar bir detayımız daha var. Black Pam'in söylediği bir sözle alakalı. Bunun için hemen oyun ses efektlerini açıyorum. Şimdi ses efektlerini bir İngilizce yapmamız lazım arkadaşlar. Elimizde İngiliz olması lazım. English. İngilizce'de şöyle bir şey var arkadaşlar.
I bring you the gift of darkness.
Pam bildiğiniz gibi bir söz söylüyor. Bir dakika, bulabilirim, dinleteceğim.
Let's get scrappy! Let's get scrappy! Repair, reuse, recycle! Repair, reuse, recycle! Come to mama! Nothing to salvage. I'll fix you up. Not tough enough. Let's get scrappy!
Şu an burada söylemedi arkadaşlar. Ama bak şunu kapat. Tamam. Ama oyundaki haritalarda İngilizce'de bir dostluk maçı oluşturalım. Siz de göreceksiniz ki bir hesaplaşma haritası var. Ve o hesaplaşma haritasının isminde Pam'in söylediği söz var. Şimdi size onu göstereceğim arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz, arıyorum. Bir haritanın ismi olması lazım arkadaşlar. Ya hesaplaşma falan diye hatırlıyorum aslında, bir bakalım. İnşallah bir kaç tane detay söyledik. 6. detayımız da şu anda burada. 6. detay için araştırma yapıyoruz şu anda. Şöyle bir bakalım. Yani şu an bir bulamadım arkadaşlar. Ya arıyorum. Görüyorsunuz. Bir dakika, hesaplayın, aşağıdan başlayalım. Benim bildiğim Nuts and Bolts diye bir sözü var arkadaşlar Pam'in. Görüyorsunuz burada sağ haritasında yazıyor. Yani bir kuşatma haritası. Pam onun ismini söylüyor. Bu haritayla Pam'in ne bağlantısı var onu anlayamadım. Ama İngilizce olarak söylemiş. Bize Türkçeyken bir karakterlerin de söyledikleri bize bir şey ifade etmiyor. O yüzden biz de bunu anlayamıyoruz. Hemen oyunumuzu yeniden Türkçe'ye çevirelim. 6. detayımız da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir detayımız daha var arkadaşlar. Bunu da tahmin etmeniz için biraz bekliyorum.
Evet, hemen şimdi o detayı göstermek için yeni bir dostluk maçı oluşturuyorum. Tabi bu sefer hesaplaşma ile işimiz var. Direkt hesaplaşmaya gidelim. Biliyorsunuz ki mağara arası diye bir hesaplaşma haritamız var. Ve mağara arasında sadece ortası çalılarla dolu. Kenarlarda hiç, neredeyse hiç çalı yok denecek kadar az çalılar var. Ama ara mağarası diye bir harita çıkarmışlar. Yani bir haritayı alıp tam tersini yapmışlar. Bunu İngilizce detay olarak görebilirsiniz. Mağara arası, ara mağarası yapmışlar ve bu haritada arkadaşlar şu an görüyorsunuz ki çevresi çalılarla dolu, içerisi ortası boş şekilde. Hatta İngilizceye çevirelim arkadaşlar yine. Oradan göstereyim size. Ayarlar. Giremedim bir ayarlar. Evet, şimdi girdim. İngilizceyi seçiyorum. Şimdi göreceksiniz ki tam tersi olduğunu. Direkt dostluk maçından hesaplaşma bölgesine. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın. Cohen Karn olmuş. Burada da sadece C'ler sona gelmiş. Yani tam tersi, isminin tam tersi olduğu yani bu kadar da üşengeçlik olmaz. Bir harita yapıyorlar ve o haritanın da mağarasının tam tersi bir harita. Bu beni bir çok şaşırttı. Hatta Pam'in erkek olması da şaşırtan bir detay oldu arkadaşlar beni. Şimdi oyunumuzu yine Türkçe'ye bir alalım. Hadi bakalım açılsın. Şimdi bir detayımız daha var arkadaşlar. Bu da karakterlerimizin hepsiyle alakalı. Her karaktere bakarsanız bir şey olduğunu göreceksiniz tabi. Dikkatli bakmanız lazım. Sadece karakterin atışlarına bakmanız lazım bu arada. Şimdi mesela bir karakter alalım. Kim alalım? Leon alalım. Leon daha belirgin gözüküyor çünkü bu. Dene diyeceğim arkadaşlar. Şimdi deneme mağarasında yapacağımız şey, bakın normalde Leon şu şekilde bir atışlar yapıyor. 4 tane hanç şey atıyor. Hançer mi yok, ne hançeri lan? Şu an karıştırdım adını. Ha, Ninja Yıldızı atıyor 4 tane arkadaşlar. Ama Brawl Stars, Brawl Talk Leon yazdığınız zaman Leon'un ilk zamanlar kendi bir atış efekti olmadığını göreceksiniz. Yani hiçbir atış efekti yok Leon'da. Direkt kendi özgü bir atış efekti yok falan filan. Demek bu da bize şunu anlatıyor. Karakterler ilk çıktıklarında atış efektleri, kendilerine özgü atış efektleri yokmuş. Ama karakterler sonradan eklenmiş olduğunu söylüyor.
Şu an kullanım, bu arada kullanımımızla ilgili çok güzel bir şey var. Bakın şimdi. Bakın ne kadar vursun vursun ölmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullananlar artık tek yemiyor. Bizim canımız ne kadarsa o kadar canları oluyor. Şöyle göstereyim. 4480, 4480. Tek farkı atış yapmıyor arkadaşlar ve bakın benim ultim dolu gözüktüğünde karakterimizin de ultisi gözüküyor. Ve ben ultiyi bastığımda da kayboldu düşünerek reddediyor. Bu da böyle bir detaydı. Şimdi arkadaşlar Frank ve Nita ile ilgili bir detayımız var. Yanlışlıkla Frank'i seçtim. Özür dilerim. Hatta şuradan Frank deney yapmam lazım. Özür dilerim bunun için. Frank'i ne çok özür dilerim lan. Biliyorsunuz ki normalde Frank'in menzili bu şekilde ama atışları şu şekilde arkadaşlar. 5 tane yok, 5 tane değilmiş. 4 tane atıyor. 4 tane elektrik dalgası gibi bir şey atıyor ve yerde izler bırakıyor. Ve bu atışların hepsi Nita'nın atışlarının 4 tane yan yana getirilmiş hali ve aynısı arkadaşlar. Hatta şimdi size göstereceğim. Şimdi bana inanmıyorsunuz ama aynısı arkadaşlar. Nita'nın atışlarının 4 tane yan yana getirilmiş hali Frank'in atışları. Tek fark Nita ile Frank arasındaki o zaman vuruş şeyine bakarsak sadece o çekişle vuruyor, o da direkt kendi şeyi atıyor diyebiliriz. Tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar ve Nita'yı seçiyoruz. Nita. Dene diyorum. Şimdi fark edeceksiniz arkadaşlar bunun böyle bir şey olduğunu. Bakın şimdi gösteriyorum. Bakın gördüğünüz gibi iz bırakan 4 tane atış gibi düşünün. 4 tane atış gösteriyor yani. Böyle 4 tane 1, 2, 3, 4 arda arda aynı anda atılan 4 tane atış şeklinde. Aynısı hatta. Bakın iz bırakıyor yerde, görüyorsunuz. Çok dalgası atıyor. Nita ile Frank'in atışları da aynı. Bu da böyle bir detayımız. Biliyorsunuz şimdi bir şey diyeceğim arkadaşlar. Tabi bunu dikkat edenler fark edecektir. Oyunda hiçbir karakter, her karakterin kendine özgü bir sözü var ve hiçbiri de küfretmiyor. Bu cidden çok güzel bir şey arkadaşlar, küfretmemeleri. Yani oynayan küçük çocukları falan küfret edebilir falan filan. Terbiyeli bir insan terbiyesiz yapabilir falan filan. Yani İngilizce olmayan bir insan mesela küfür etti. Hatta bir şey dedi. Adamın direkt küfür olduğunu biliyor. Neden ne diyorsun lan sen bana diye telefonunu kırıp atabilirdi. Ama bunu yapmıyor. Arkadaşlar. Hiçbir karakter küfür etmiyor ama oyuna tek bir karakter var ki küfür ediyor arkadaşlar. Hatta bunu sansürlemişler küfür ettiği için.
What the help? What the Jax gibi bir şeyler falan söylüyor. Şimdi oyunun ses efektlerini açacağım ve göreceksiniz. Hemen savaşçılardan gelelim. Bak, tahmin edin karakter kim? Evet, o karakter Jackie arkadaşlar. Jackie.
Hey, Chucklehead, come over here.
Bu değil.
Let's go kick some drill skills, yeah! Driller! Let's go kick some Driller! <laughs> You look bored. It's Driller time! <laughs> You look bored. Driller! <laughs> I got plenty more where that came from. Ha! Got you good. I'll fix this situation. Time to go to work. Drill skills, yeah! Ha! Got you good. <laughs> You look bored. Come to Jackie and get some smacky. I'll fix this situation.
Şu anda uğraşıyorum ama söylemedi.
<laughs> I got plenty more where that came from. How do you like them apples?
Herhalde Supercell denediğimiz duydu. O yüzden bir şey demiyor.
Driller!
Dedirtmiyor.
<laughs> I got plenty more where that came from. Let's go kick some.
Evet arkadaşlar, duydunuz. What some cakes tam diyor. Yani bir de hatta orayı sansürlemişler. Bir de dermesi koymuşlar oraya. Hatta o sansürlemek için. Yani Jack'e küfür ediyor arkadaşlar. Böyle bir gerçek. Evet. Bir sürü Brawl Stars detayı gösterdim size arkadaşlar bugün. Hatta bir tane daha bak, bir tane de bug göstereyim size. Bunun için boyun
My aim is to fight for peace.
bir de ses efektlerini şuradan bir kapatalım, tamam. Şimdi bize Bo'nun totemi lazım. Yıldız gücü hiç önemli değil. Hatta yıldız gücü, evet. Gören olsun. Şimdi Nita'yı seçeceğim arkadaşlar. Direkt girdim. Savaş topunda kalmış. Savaş topunda girdik. Dostluk maçında olduğumuz için ismimiz kromatik gözükmüyor ama bakmayın. Aslında kromatik ismimiz var. Botu öldük lan. Bayağı bir... Şimdi bir bug'ımı, aslında bug'ı göstermek için ulti doldurmam gerek yok ama ben öylesine ulti dolduracağım arkadaşlar. Hatta bir gol atalım yani, garantileyelim. Bakın abi. Ama yapmak üzereydim ya. Sen şaka yapıyorsun herhalde. Evet, şu an onlar oradan giderken ben buradan bir kaleye gidiyorum.
Evet. Öldürdükleri anda kaleye gol yapıştırın. Şimdi ben geriye çekiliyorum arkadaşlar ve bakın. Nita'nın ayısı dönmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Mesnevi'den ders aldığım gibi dönmeye başlıyor. Bu da oyunun böyle bir bug'ı arkadaşlar, tabii ki de yine oyunun bir bug'ı. Bakın gördüğünüz gibi nasıl da dönüyor. Mesnevi'den ders aldım der gibisinden. Gördünüz işte, bu da oyunun böyle bir bug'ı. Evet arkadaşlar, bir videomuzda burada sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Hoşça kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.